Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda çok sayıda destek aldım. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Benden hassasiyet ve kontrol ayarlarımı isteyen oldu. Ben de paylaşmak istedim. İPad mini beşten oynuyorum. Yani dört parmak full jiroskop. Umarım işinize yarar. Ee, telefondan da oynayanlar hassasiyet ayarlarımı tercih ederim. Denemesini isterim. İzlemede kalın. İyi seyirler. Kontrol ayarlarım ve hassasiyet ayarlarım umarım işinize yarar. YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi ki varsınız.